Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
X ve Y sıfırdan farklı reel sayılar mutlak değer x artı mutlak değer y mutlak değer x eksi y olduğuna göre hangisi daima doğrudur diyor. Şimdi bakalım. Önce şu verilen ifadenin bize kazandırdığı gerçeklik nedir? Bir onu bulmamız lazım. Bir önceki örnekte verilen ifade bize x ve y'nin aynı işaretli olduğunu vermişti ve soru, soru şıklarını çözmüştük. Bu sefer acaba şu verilen ifade bize x ve y'nin aynı işaretli mi yoksa zıt işaretli mi olduğunu veriyor? Bakalım. Bana göre burası artı burası eksi ise kesinlikle zıt işaretli olması gerekiyor gibi. Baştan başlayalım. Eğer x ve y aynı işaretli olsaydı, yani ikisi de pozitif bir sayı olsaydı, ikinin mutlak değeri iki ve üçü deniyorum. üçün mutlak değeri iki eksi üçün mutlak değerine eşit değil. Çünkü burası beş, burası bir. Demek ki x'i ve y'yi aynı işaretli seçtiğim zaman kesinlikle bu eşitlik sağlanmıyor. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için x ve y'nin zıt işaretli olması gerekiyor. Yani biri pozitifse diğerinin negatif olması gerekiyor. Hangisi pozitif hangisi negatif çok önemli değil. Yani siz burada x'e iki verdiğinizde y'ye kesinlikle negatif bir sayı, yani x pozitifse y'ye negatif vermeniz gerekiyor. Gerçekten iki ve eksi üçü denerseniz ikinin mutlak değeri artı eksi üçün mutlak değeri iki eksi y, yani eksi üçün mutlak değerine eşittir. Çünkü sağ tarafta beştir, sol tarafta beştir. Demek ki bu bize x ve y'nin zıt işaretli olduğu gerçeği veriyor. B ve C'ye bakalım. iki ve eksi üç üzerinden gideceğim değer vererek. Acaba bu doğru mu? Eğer bunun doğru olup olmadığını bakmak için zıt işaretli sayısal değerler vermeniz yeterli. Bakalım, birincisine iki, ikincisine de eksi üç verelim demiştik. Bu durumda iki eksi eksi üç oldu. Burası iki, burası üç. ikiden üç çıktı bir. bir kesinlikle beşe eşit değildir. iki ve eksi üç değerleri verdiğimizde dediğim gibi sağ taraf sol tarafa eşit olmadığı için B seçeneği kesinlikle yanlış çıktı. C'ye bakalım. C'yi yine yorumlayabilmek için sayısal değerler üzerinde gidelim. Madem X ve Y zıt işaretliyse ben yine zıt olan iki ve eksi üçü veriyorum. Mutlak değer iki çarpı eksi üç eşit midir? iki artı eksi üçe. Bakıyorum gerçekten eşitliğin sağ tarafı altı, sol tarafı da bir çıktı. İkisi birbirine eşit olmadığı için yine C seçeneği kesinlikle yanlıştır diyorum. Demek ki bu verilen ışığında X ve Y zıt işaretli olduğu için B ve C yine kesinlikle yanlış çıkıyor sevgili arkadaşlar. Geçelim dersimizin son sorusuna. X ve Y reel sayılar. Bu ifade sıfırdan büyük olduğuna göre hangisi daima doğrudur? Şimdi yine yorumlama yapmamızı istiyor. Önce verilenler ışığında X ve Y'nin işaretlerini ya da X ve Y'ye ait herhangi bir şey belirleyebilecek miyim ona bakmam lazım.
Madem x ve y reel sayılarsa mutlak değer y artı y'nin ne olduğuna bakmamız lazım. Şimdi ona bir bakalım. Y pozitif midir, negatif midir? Hadi onu gelin hep beraber belirleyelim. Mutlak değer y artı y ifadesini inceliyorum. Eğer y pozitifse mutlak değer dışına aynen çıkar ve burası y artı y yani iki y olur. Herhangi bir problem yok. Ama y negatif olsaydı eğer kesinlikle burası mutlak değer dışına eksi katıyla çıkar ve eksi y artı y eşittir sıfır çıkardı. Rasyonel bir ifadenin paydası sıfır olamayacağı gerçeği gereği y de sıfırdan küçük olamazdı. Yani y kesinlikle nedir? Sıfırdan büyük, yani pozitif bir sayıdır. Sıfırı da alamıyorum çünkü payda yine sıfır olmaması gerekiyor. Ben bu y'nin pozitif olduğunu buldum. Y pozitif cepte. Şimdi x'e bakalım. Madem burası pozitif ve bu bölme işlemi de pozitifse üst tarafta kesinlikle pozitif olmak zorundadır. Çünkü pozitifin pozitife bölümü pozitiftir. O zaman mutlak değer x eksi x sıfırdan büyük olacak. Buradan mutlak değer x x'ten büyük olacak. Öyle bir sayı düşünün ki mutlak değeri kendisinden büyüktür. Bu sayı kesinlikle nasıl bir sayıdır? Negatif sayıdır. Negatif sayıların mutlak değeri kendisinden büyüktür. Yani eksi ikinin mutlak değeri ikiden büyüktür sadece. Değil mi? Eksi, özür diliyorum. Eksi ikinin mutlak değeri eksi ikiden büyüktür. Bir sayının mutlak değeri kendisinden büyükse o sayı negatiftir. Yani x'te ne çıktı? Negatif çıktı. Bakın y'yi bulduk pozitif, x'i bulduk negatif. Şimdi bu verilenler ışığında inceleyelim. bir. X çarpı y negatiftir. Pozitifle negatifin çarpımı daima negatiftir. Bu doğru. X eksi y negatiftir diyor. X neydi? Negatif. Mesela buna eksi üç diyeyim görün diye. Buna da artı iki diyeyim. Bakın yerine yazıyorum. Soruya göre değerler değişecek. Burada sakın eksi üçe görmeyin. Sadece burada deniyorum. Yazdım. Eksi üç, eksi iki. Sonuç ne çıktı? Eksi beş çıktı. Zaten x negatifti. Y pozitifti. Eksi y negatif. İki tane negatif sayının toplamı sıfırdan küçük yani negatif çıktı. Bu da doğru. Üçüncüsüne geçtik. X artı y pozitiftir diyor. X negatif, y pozitifti. Negatifle pozitif sayıların toplamı daima negatiftir ya da daima pozitiftir diyemezsiniz. X rakamsal olarak y'den büyükse bakın eksi üçe ikiyi aldım, negatif çıktı. Eğer ben bunu eksi üç bunu dört alsaydım rakamsal olarak artı bir çıkardı. X ve y'nin hangisinin rakamsal olarak büyük olup olmadığını bilmediğim için x artı y için daima pozitif ya da daima negatif diyemiyorum. O zaman bu seçenek <clears throat> yanlış olur sevgili arkadaşlar. Yani daima doğru olmaz. Bugünkü dersimiz de bitti. Mutlak değerlerle ilgili eşitsizlik ve soru ve yorumsal sorular nasıl olur ondan bahsettik.
Bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.